Seni şanslı... Evet. Bayanlar ve baylar, mafya kaldığı yerden sevgili dostlar huzurlarınızda devam eder. Sergio. Aa, Luigi değil mi lan o? Luigi.
Stay on it! What do you think I'm trying to do?
Vincenzo, pardon, Luigi diyorum. Vincenzo. Peşinde kal, hani peşinden, hani kaçırmamıza izin verme dedi Vincenzo. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum. O Sergio itini alın, o Sergio itini. O iti istiyorum. Morello'nun sağ kolu bu. Don Salieri ile Tommy Angelo'nun barda tarandığı
He's trying to beat the train! We can make it!
bölümü hatırlarsınız. O işi planlayanlardan. Hadi oğlum.
Faster!
Hızlan hızlan! Oy! Hızlı ve öfkeli bir final sahnesi misin?
Yeah! I'm
Aha, ne oldu, teker mi patladı? As! Şanslı.
God damn it! That lucky bastard!
Hadi buyurun.
Guess it could be worse, huh? We could be killing you off the front of the train.
Bundan daha kötüsü de olabilirdi ha? Ha? Trenin altında da kalabilirdiniz.
He just got a good break is all.
Sergio Morello's always been lucky.
Sergio Morello her zaman şanslı olmuştur, tamam mı?
He was born with more brains than his brother, that's for sure.
We'll get him, boss.
Hani kardeşinden çok daha zeki doğduğu, çok daha beyinli olduğu ortadaydı.
No, you two are off this job. You're broken mirrors on this one.
Bu arada Sergio Morello arkadaşlar, yani bizim baş düşmanımız Don Morello'nun büyük ihtimalle kardeşi ama sağ kolu gibi geçiyor oyunda. Tommy Angelo ile Don Salieri bir bara gitmişti ya, orada o taranma gerçekleştiğinde, o pusu gerçekleştiğinde o pusuyu adam kiralayan kişiydi, abisinin emriyle. Bir dinleyelim, anlatacağım.
We'll let the guy who killed Galati take a crack. Tommy here's got all the politicians scared. Maybe he can put Sergio in the ground.
What do I need to know about this guy?
Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass.
Sergio is Morello's top earner. He controls the unions, which means he controls the docks and can tax everything that's imported into the city. We kill him, and a big part of Morello's income will be wiped out.
Any ideas on how to get to him? I don't want to end up in a tree like these two.
Vay.
You're going to scatter his ashes. It's a custom job. Attach it to the starter under his car, he'll be a human torch as soon as he turns the key.
It's safe to carry.
Yeah, just don't drop it. Shake it, smoke near it. Yeah, it's safe. Boom! <laughs> Woo!
Get it done, Tommy. For all our guys Morello's killed, and for all the money he's taken out of our pockets.
I'll take care of it, boss.
Hem düşmanı öldüreceğiz hem de parasını bize akıtacağız. Güzel. Güzel. Evet, şimdi Sergio'nun evine doğru gidiyoruz efendim. Olayımız şu. Şimdi Sergio Morello'nun aslında finans kaynağı diyebiliriz. Yani bu az önce arabayla kaçan eleman vardı ya. Onun için Morello'nun finans kaynağı diyebiliriz.
There's no way they'd come here. I used to run Louis' crew.
Şimdi Morello'nun hem en güvendiği adamları, yani Don Morello'nun hem en güvendiği adamlarından birisini ortadan kaldıracağız.
Morello wakes up one morning and wants to come at him, he'll come at him. Now you want. He goes with his gut.
Hem de onun finans tarafını ortadan kaldırıyor olacağız.
One thing he's got.
Bunu hani finans kaynağından kastım da şu. Hani böyle sahil kenarlarında yatlar vardır, yat kulüpleri vardır. Efendime söyleyeyim işte kumarhaneler vardır. İşte bu mafya aileleri içerisinde gizli topluluklar, birlikler vardır, üyelikler, hani insanlar para yatırırlar vesaire. İşte tüm bunların hepsinin kontrolünü sağlayan kişi Sergio. Sergio'yu öldürürsek, Sergio'yu bombayla indireceğiz bu arada. Sergio'yu öldürürsek Morello'nun hem en iyi adamlarından birisini öldüreceğiz, hem de finans kaynağını kırıp onun bağladığı tüm işlerin parasının bize akmasını sağlayacağız. Bu zamana kadar Morello'nun bizden öldürdüğü tüm adamlar ve dahası için bunu Don Salieri hani bize güvenerek bu işi bize bıraktı sevgili dostlarım. Şu üstü açık arabayla düşmanımızın dötünde bombalar patlatacağımız göreve doğru gidelim huzurlarınızda. Ablam aman diyeyim, aman diyeyim ablam. Yok yok bir şey olmadı, eteğine gelmeyin. İyi ki bir şey olmadı kıyafete. Allah Allah. Canından oluyordu hala kıyafete bakıyor. Deli ya. Yemin ediyorum deli ya. Allah Allah. Deli midir nedir? Zilli. Yavaş yavaş yavaş. Bak. Ben elimden geleni yapıyorum sana çarpmamak için. Sen hala öyle affedersin popolu götlü küfür ediyorsun ya. Bu şehrin halkı çok şey abi, çok sinirli. Çok sinirli bir halk.
Reports of a collision in the works quarter. Driver still at large.
Aa, yanladık diye polise ihbarda bulundular. Yanladık. Lan yanladık diye bu kadar da üstümüze düşülmez. Mal mısınız? Ana. Al başına belayı. Oha, bizi tutuklayacaklar lan. Ya abi mahallede yanladık diye. Kızlara iki hava attık diye. Şöyle artist yaptık diye. Ne bu tantana ya? Memurcuğum. Memur beyciğim. Ne bu tantana? Bak bak bak. Allah Allah. Tantanaya bak sen ya. Polis fena kaptırdı geliyor. Aa, kaybettirdik. İzimizi kaybettirdik de ben bir polisi atlatıyorum. Hızlı giderken bir diğeri önümde geliyor. Kimse yok değil mi? Kimse yok.
Sen neyin derdindesin? Ha, kadınmış neyse. Neyse kadınmış. Yolun ortasında korkutmayalım kadını. Hanımefendiyi korkutmayalım. Demek ki bir an görmedi beni. Bir an görmediyse demek ki. Tamam olur olur. Tamam. Hanımefendiyle bağırışıp çağrışmayalım şimdi. Ya bağırışıp çağrışmayacaktım bu arada. Kafasına sıkacaktım. Arabadan indirip kafasına sıkacaktım yani. Sen kimsin lan mafyanın önünü kesiyorsun? Mafyanın işine engel olacak hareketlerde bulunuyorsun. Ama belki bir telaşı vardır. Belki ocakta yemeği vardır. Hani misafiri vardır akşama. Marketten alması gerekeni vardır. Bir delilenmiştir. Hiç şey yapmayalım. Hiç bulaşmayalım. Hiç bulaşmayalım. Anam anam anam. Abi çok kayıyor araba. Bunun freni yok mu ya? Ya ben hayatımda böyle kayan araba görmedim ya. Kaymak gibi araba ya. Ya frene bastım abi biz kayıyoruz diyor, kayıyor ya. Abi biz bujiler olarak yapıştırdık kayıyoruz diyorlar, kayıyorlar. Böyle bir şey var mı ya? Çok hızlı da gidiyor ama iyi de kayıyor. Bak şuradan yavaş. Herifin ayağını ezdim, göbeğinden kan çıktı. Şuradan köprüye yapıştıracağım. Çikolat bir dur. Çikolat çekil. Lan polis taktı kafayı bana. Ya bununla da yanlarsın ama ya. Yanlamadan da olmaz ki be. Hoppa. Tıt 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 tıt. Ay tıt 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 tıt. Bir kıl aldım tamponundan. Güzelim arabanın önü kan oldu ya. Kırmızı Cadillac'larımız kan oldu Tayfun. Devam et. Sergio, ben patlatacağım o bombayı. O altındaki bombayı patlatacağım ben senin. Sen dur. Ben patlatacağım o bombayı. Ben o bombayı patlatacağım, sen dur. Ben o bombayı patlatacağım.
Güzel. Tamam, Sergio'nun arabası. Şimdi Sergio'nun arabasının altına bombayı yerleştireceğiz. Ama şu herife falan bir dikkat etmemiz lazım. Bak şu herifin dikkatini çekmememiz lazım. Nasıl yaparız? Normal işinde gücünde bir adamım ya. Evime geldim ya. Ben burada oturuyorum kardeşim. Biz hep anadan babadan burada otururuz ya. Apartman bizim. Hop bir çöpümü atayım. Biz anadan babadan burada. Dededen 5 nesil biz burada yaşadık ya. Buralar hep bizim. Sergio'nun arabasına. Hop. Vincenzo'nun ayarladığı. Elimizde değil de Sergio'nun poposunda patlatmayı umut ettiğimiz bombamızı yerleştirdik. Güzel. Güzel. Allah kahretsin. Telefonu evde unuttum. Neyse dur, telefon kulübesinden arayayım ya. Telefon kulübesinden arayayım. Ne yapayım, evde unuttum.
Yeah, I'll be home before supper. Hey, you want to go dancing this weekend?
Hey, bu hafta sonu dansa gitmek ister misin?
Maybe drop the kid off at your pop's place.
Babana bırakırız belki çocukları.
Yeah, I'm still here.
Evet, hala buradayım. Hayır, hayır.
Oh,
Hayır, karısı mı o? Hey dur! Dur, çalıştırma! Çalıştırma! Ay! Ulan karısı mıydı acaba?
no, no, no.
Hayır, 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 hayır. Ay. Ay, ay. Tommy neler oluyor?
Jesus Christ. Come on, come on. Pick up, pick up, pick up.
Aç şu telefonu Vincenzo.
Vinny.
Vincenzo. İşler kötüye gitti.
It all went bad.
İşler çok kötüye gitti.
Pull it together, Tom.
Tamam, sakin ol Tom. Ne oldu?
Whatever happened, happened. There's nothing you can do about it now.
Neler oldu? Ne olduysa oldu, tamam mı? Yapabilecek hiçbir şeyin yok.
Sergio's luck was running out.
Sergio şanslıydı. Sergio'nun şanslıydı.
What are you talking about?
Neden bahsediyorsun sen?
Sam and Paulie have found him.
Sen ve Paolo onu buldular.
He's in Georgie's restaurant across town.
Georgie'nin restoranının orada.
You need to get over there fast.
Oraya gitmelisin hızlıca. Şansı tükeniyor adamın dedi.
Okay.
Tamam, gidiyorum. Oğlum masum bir insan öldürdük lan. Karısı mıydı acaba? Hayda. Ulan işe bak sen be. Ulan bomba nasıl patladıysa bizim arabanın önündeki kanı silmiş. Ah be oğlum. Ulan Sergio, bu nasıl bir şanstır? Anandan şans olarak mı doğdun lan?
İnanılmaz ya, inanılmaz. Georgie'nin restoranı. Ha, buralarda görülmüş şey. Sam, Paulie, nedir durum?
Tom.
Tom, sen iyi misin?
You okay?
Yeah, it's the car bomb.
Evet.
Things went south.
Arabadaki bomba, işler kötüye gitti.
We could draw about it later.
Onu sonra konuşuruz.
Right now, we gotta get that bastard.
Hadi şu şerefsizi öldürelim.
Let's go.
Hadi. Seni şanslı şerefsiz. Yatın lan aşağı.
What the hell?
Ne oluyor? Ne oluyor?
We got a message from Mr.
Bay Salieri'den bir mesajımız var köpek.
Salieri. No!
Dur hadi kadına sıkma.
Kill these clowns!
Gebertin şu kuklaları. Ulan Pauli, hiç acıma yok sende. Garson kızın ne suçu vardı? Az kalsın garson kıza sıkıyordu ya. Yat lan aşağı. Aşçıyı öldürdüler lan. Sergio!
Get me out of here!
Çıkar beni buradan. Lan tarasanıza, bu nasıl bir tarama?
Fucker!
Kaçtı. Hayır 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 hayır. Çekil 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 çekil.
Go get him, Tommy!
Git yakala onu Tommy, hadi.
Come on! Let's get back to the car.
Hadi hadi arabaya dönelim biz de.
We gotta catch up before that idiot gets himself killed.
Git. O aptal kendini öldürtmeden onları yakalamamız lazım dedi. Lan gitmiyor motor ha. Bas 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 bas. Ulan Sergio köpeği, aklını aldım senin. Geliyorum. Neredeyse bir garsonun ölümüne bir sebep oluyordum. Bir de şeyi öldürdü, aşçıyı öldürdü köpek. O yetmezmiş gibi masum bir kadının da ölmesine sebebiyet verdi. Sen nasıl bir şans var sende? Sende nasıl bir şans var? Biz sana şerefsiz köpeğin tekidir diyorduk. Adam kedi gibi şansı dört ayağın üzerine düşüyor sürekli. Aa, Pauli ile sen mi o? Pauli ile sen mi? Vallahi yapıştırdılar. Pauli ile Sam galiba. Bu kadar hızlı gittiklerine göre. Aha vallahi. Pauli sıkıyor, Pauli sıkıyor. Go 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 go. Lan Allah canınızı almasın. Ne yaptınız?
Nereye kadar kaçacaksın? Hayır, nereye kadar kaçacaksın? Hayır, benim anlamadığım nereye kadar kaçacaksın? Let's go, let's go, let's go. Ne olmuş lan burada? Ne oluyor burada böyle? Olaya bak. Gel lan buraya, gel, gel. Bizimkiler? Neyse. Wow, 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 wow. Uçuyoruz oğlum, uçuyoruz. 1940'larda uçtum. Vallahi şahitsiniz. Ben kör genç bir dilenciyim. Sokak sokak gezerim. Benden kaçan düşmanlara Allah belanızı versin derim. Leray, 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 leray. Lan motorda niye ateş edemiyoruz arkadaş? Ortada kuyu var, yandan geç. Yürü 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 yürü. Yedim seni Sergio. Onca şeyin bedelini ödeyeceksin köpek. Yedim seni. Yedim seni. Seni yedim. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Daha nereye gideceksiniz lan? Ne yapıyorlar? Bunlar şehirden mi çıkıyorlar? Ülkeden mi kaçacaksınız? İtler. İstediğin yere koş. Abine koş, gene vuracağım seni. O aşçının hesabını vereceksin lan. Bak herkesi geçtim. O emekçinin hesabını vereceksin lan. O garson kadınla o aşçının hesabını vereceksin it. O camdan lan. Limana geldiler. Burası onların kontrolü. Anam anam Allah. Oy oy.
What are you idiots doing?
Ne yapıyorsunuz aptallar?
Kill that mother...
Gebertin şu onun bunun evladını. Oğlum herif kayarak adam öldürdü. Neler yapıyor? Tsubasa gibiyiz lan, kayarak gol attık. Yat lan aşağı. Yat aşağı. Sergio köpeği geliyorum. Sergio köpeği hazır mısın? İyi sıkın beyler. Elinizi sakın ha korkak alıştırmayın. Molotofunda yakarım seni.
İnşallah böyle ne bileyim öldüğünde cesedi külleştirip ölüye cenaze yapıyorlar ya. Öyle bir inanca mensupsundur lan. Aileni çok uğraştırmazsın. Yakarak öldürdüm seni. Küle döndün zaten. Uf, şıpuf diye girdi vallahi mermi. Yavaş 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 yavaş. O mermi bitmeyecek mi senin? Bitmeyecek mi o mermin? Bitecek. O şarjörü değiştirmeyecek misin sen? Ya öyle yaslayarak gebertirim seni işte. Öyle yaslarım. Münasebetsiz yerlere. Ölünü bile destek almaya muhtaç bırakırım lan. Köpeksin. Anam. Nereden sıktı lan o? Biri fena sıkıyor. Görmüyorum. Tamam pekala. Kim kaldı? Bir tek Sergio mu? Sergio nereye kaçıyorsun Sergio? Cendere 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 cendere. Cen cen cen. Gel lan buraya gel. Alırım aklını. Çık lan arabanın arkasından. Çık lan. Çık arabanın arkasından. 5 metreden pompalı tüfekle bizi vuracak it. Siz çok Wanted izlemişsiniz oğlum. O filmlerdeki gibi olmuyor o işler. Fena kapattılar bizi burada. Uf. Aman. Bir tane tepede var galiba. Tepede mi var bir tane? Güzel, bu indi. Bu indi. Son bir. Nerede? Onun yerini görmem lazım ama.
Oy! Ne oluyor lan? O herife bir koydum anam. <laughs> Herife bir koydum, abucuk abucuk sesler geldi. Vallahi önden bir koydum mu ilk boşluğundan çıkarırım. İlk bulduğu boşluktan çıkarırım mermiyi. Öyle atarım, yön veririm. Bedeninde yön veririm mermiye, bedeninde. Ulan Sergio neredesin? Dikkat et! Gerizekalı herifler. Boom! Oğlum herif yanıyor, hayatta mı lan o? O herif hayatta kaldıysa helal olsun. Oğlum herifi yaktım, hayatta kaldı şu sağdaki. Ulan dayı sana helal olsun lan. Vallahi şu herif helal olsun ha. Bu nasıl bir adammış? Bay Salieri'ye söyleyelim, onu bizim ekibe alsın lan. Adam yandı ölmedi lan. Sana böyle ölmek yakışmadı be kral. Kaldır kafayı, kaldır. Kaldır, kaldır o kafanı, kırarım seni, kaldır. Kaldır o kafayı. Göster o kafayı bana. O kafayı bana göstereceksin. İşte bu kadar. Sergio neredesin Sergio? Bunca herif insanın ölümüne mal oldun. Köpek neredesin? Yok mu lan bir can alabileceğimiz bir yer? Allah aşkına göster o kafanı. O billur suratını göster bana. Bir daha bana molotof atarsan aklını alırım senin. Uf. Uf. Oy. Oy. Sergio. Ne oluyor lan? Seslere bir şeyler oluyor ha. Sergio. Neredesin? Yat lan aşağı.
Bak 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 bak. Ne yaptın? Kontrol noktasına mı çıktın? Kontrol kulesine mi çıktın? Ha Sergio? Ne oluyor? Aa, trenlerin frenlerini boşa alacağız. Tren frenlerini boşa alacağız. Aha. Hadi buyurun. Aa, kapıyı kıracak. Oradan içeri dalacağız. Buralar seni korumaz. Vallahi kurtarmaz. Yemin ediyorum korumaz, kurtarmaz. Sergio. Çık artık lan dışarı. Oyunda çok kötü ses bug'ı var ya. Sesi bozuldu oyunun. Şu an. 3 kişiler. Güzel. Göster bana kendini. Göster. Göster bana kendini. İşte bu oğlum. İşte bu. İşte bu. Kafanı görmem yeterli benim için. Vücudunda işim yok. Kafanı görsem kafi. Kafanı görsem kafi. İşte bu. Şurada cephanelik mi var? Ver bakayım. Gelin lan. Gelin adi köpekler, gelin. Sergio. Sergio neredesin be oğlum? Aha Sergio köpeği. Seni tarayacağım lan it. Oy.
You just winged me, asshole! You think you're the guy gonna kill me?
Sen beni öldürebileceğini mi zannediyorsun ha aşağılık herif? Ha? Beni alt edebileceğini mi düşün? Ay. As.
What did I tell you?
Sana ne söyleyeceğim bak.
No one can touch me.
Kimse bana dokunamaz. Öyle mi dersin?
You ain't that lucky, bastard.
O kadar da şanslı değilsin şerefsiz.
Wait. No!
Hayır, hayır, hayır! Geber, geber, it! Önce seni, sonra abini yollayacağım yanına. İşte bu kadar.